İçişleri Bakanı Süleyman Soylu uyuşturucuyla mücadele kapsamında bakanlığın uyuma uygulaması ile ilgili önemli bir uyarıda bulundu. Bakan Soylu tüm anne ve babalara seslendi. Benim çocuğum yapmaz demeyin, uygulamayı cep telefonlarınıza mutlaka indirin dedi. İşte hayat kurtaran o uygulamanın ayrıntıları.
Bir uyuşturucu terörüyle karşı karşıyayız.
Uyuşturucu terörüyle mücadelenin araçlarından biri de uyuma aplikasyonu, yani cep telefonu uygulaması.
Vatandaşlarımızı uyuşturucu ile ilgili durumlarını kolaylıkla bildirebilmeleri için Uyuma isimli bir aplikasyon yaptık.
Uygulama sayesinde zehir tacirlerine anında müdahale ediliyor.
Bildirdiği andan itibaren çok kısa bir süreç içerisinde tüm emniyet görevlilerimiz olay yerinde olmaktadır.
Ama uygulamanın indirilme sayısı planlanan seviyeye ulaşmadı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da tüm anne babalara çağrıda bulundu.
yirmi altı bin yüz yetmiş sekiz kişi bu uygulamayı indirdi ve iki bin dört yüz beş kişi de ihbar yaptı. Her anne, her baba mutlaka telefonlarına bu aplikasyonu indirsin.
İşte Bakan Süleyman Soylu'nun bahsettiği o uygulama sayesinde uyuşturucuyla mücadelede gelişen teknolojinin de rolü artmış oldu. Uyuşturucu kullanan biri görseniz sokakta ilk aklınıza ne geliyor?
Şikayet etmek.
Ancak polise haber verir.
Zehir tacirlerini görür görmez şikayet etmek gençlerin hayatını kurtarıyor. Uygulamanın amacı da o zehir tacirlerine engel olmak. Peki uyuma uygulamasını nasıl kullanacaksınız? İlk olarak akıllı telefonlarınıza uygulamayı indireceksiniz. Sizden bazı kimlik bilgileriniz istenecek. Onları doldurduktan sonra gelen S M S kodunu girip işlemi doğrulayacaksınız ve uyumaya dahil olacaksınız. Uyuma uygulamasıyla en yakın kolluk kuvvetlerini çevrenizde yaşanan uyuşturucu trafiğinden haberdar edebilirsiniz.
Bence gayet makul bir uygulama.